Öyle bir dizi düşünün ki yayınlanmadan önce %98 oranında bir beğeni alıyor. Hatta daha birinci bölümüyle birlikte şimdiye kadar yapılmış olan en iyi oyun uyarlamaları arasına girdi bile. Herkese merhaba. Video oyunları birçok kez filmlere uyarlanmaya çalışıldı. Ama sonuç çoğu zaman hüsranla sonuçlandı. Çünkü video oyunların verdiği o hazzı maalesef filmlerde izleyici ya da oyuncu alamıyordu. Ve bu başarısızlık serüvenini galiba bir dizi kırdı.
If you don't think there's hope for the world, why bother going on?
Evet, HBO ve Sony ortak yapımlı olan dizi Amerika'da gösterime girdikten bir gün sonra yani 16 Ocak'ta ülkemizde de yayınlanmaya başladı. Ülkemizdeki yayın haklarını da blutv satın aldı. Henüz bir bölümü yayınlanmış olan dizi Amerika'da salgın sonrası hayatı konu alıyor. Hayatta kalmaya çalışan kaçakçı Joe ve genç kız Ellie'nin hikayesine odaklanıyor. Dizinin aynı zamanda şöyle bir özelliği var ki Kanada'da yapılmış olan en pahalı bütçeler arasına bir numaradan girdi. Yani Kanada'da yapılmış en pahalı proje. Twitter'da yayınlanan ilk resmi fragmanı ise 2 saatte tam 5 milyon izleyici tarafından izleyerek başka bir rekora da imza attı. Eğer diziyi izlemediyseniz bu noktadan sonra vereceğim bilgiler belki sizler için tat kaçırabilir. O yüzden dikkatli olun.
You've come this far, then you know what's out there.
İlk bölümü 77 dakika olan dizide salgın Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük bir kısmını yok etmiş ve bu salgının tek çaresi de 14 yaşındaki genç kız Ellie görülüyor. Joe ise genç kızı bilim adamlarına teslim edip etmemekle kararsız. Çünkü aynı bölümün ilk dakikalarında izledik ki Joe'nun kızı da genç yaşta hayatını kaybediyor bir askerin silahlı saldırısı sonucunda. O yüzden şimdi genç kızla Joe arasında ilginç bir ileride empati duyulabilir. Yani ikisinin hayat hikayelerine de değinerek bu dizi böyle dramsal bir şekilde devam edebilir. Çünkü Joe'nun geçmişte yaşadığı, yani o kızının ölümünde yaşadığı acıyı tekrardan yaşamak istemediğini düşünüyorum. O yüzden de Joe'nun ilk başta kızı teslim etmemekte ısrarcı olacağını açıkçası kararım var. Aynı zamanda HBO'da galiba diğer bölümler de yayınlandı ama BluTV'dekini ben izliyorum. Yani Türkiye'dekini izliyorum. O yüzden şu anda birinci bölümü izledik arkadaşlar. Yorumlarım da tamamen birinci bölümden itibaren olacak. Birinci bölüme göre olacak daha doğrusu. Aynı zamanda oyundan uyarlandı başta da dediğim gibi ama ben oyunu hiç oynamamıştım. Fakat internette şöyle bir araştırma yaptım. Bayağı bir bekleyeni varmış. Yani özellikle 2020 yılında bu dizinin yayına girmesi beklenirken işte gerçek bir pandemi virüsü ortaya çıkınca böyle 2 yıl 3 yıl gecikmeli, hatta 3 yıl gecikmeli bir şekilde yayınladılar. Dediğim gibi oyunu çok fazla oynamadım, hatta hiç oynamadım ama oyunla hikayesi benzermiş. Yani açıkçası okuduğum yorumlara göre de oyunla başa baş gidiyormuş hikaye. Aynı zamanda senaristlerin bir tanesi de daha önce Çernobil dizisinin de tekrardan senaristi olduğunu duydum arkadaşlar, öğrendim. Onu da paylaşayım. İlk bölüme nazaran ilk baştaki özellikle bir 15-20 dakikalık bölüm çok iyi gidiyordu. Yani işte İnsanları tanıma, karakterleri tanıma, o mahallede geçeceğini düşünürken daha sonrasında bölüm çok fazla başka başka konumlara evrildi. Yani gerçekten ilk bölümü böyle ince eleyip sık dokumuşlar diyebilirim. Çok nadir böyle ufak uzatma sahneler olduğunu hissediyorum ama o da çok nadir, böyle konuyu daha çok bağlamak için. Ama onun dışında aksiyonu falan da yerindeydi. Hani gönül isterdi ki bir iki aksiyon daha üstüne olsun ama gerçekten ilk bölüme göre inanılmaz bir aksiyon sahneleri de mevcuttu. Çok fazla anlatıp da böyle tadınızı kaçırmak istemem ama eğer izlediyseniz de zaten söylediklerime katılıyorsunuzdur muhtemelen. İlk bölüme göre söyleyebileceklerim gerçekten bu kadar. İleriki bölümlerde de genç kız Ellie ve kaçakçı Joe'nun hikayelerine daha çok ortaklık edeceğiz. Son olarak da şunları söyleyebilirim. Özellikle ülkemizde de Sıcak Kafa diye böyle salgın hastalığı konu alan bir dizi yapılmıştı. Mini seri yapılmıştı. Onun tamamını ben seyredemedim. Yani çok büyük umutlarla bekliyordum ama devamını gerçekten izleyemedim. Yine fırsat bulursam tamamlayacağım. Tür konularla ilgili, yani daha doğrusu salgın konusunu ortak tema alan konularla, filmlerle ilgili, işlerle ilgili şöyle bir fikrim vardı. İnsanlar pandemide özellikle uzun yıllardan sonra, yani eski yıllardan sonra 2020 yılında böyle bir pandemiyle karşılaşınca bütün hayatlarımız değişti neredeyse. O yüzden artık dizi ve filmlerde de bu tür salgın hastalıkları görmeye dayanamıyor olabilirler. Yani artık yeter, bıktık falan gibi tepkiler de gelebilir. O yüzden bu tür konuları böyle işlemek bir tık benim için dezavantaj. Ama bu dezavantajı çok iyi kullanmış dizi. Yani dediğim gibi oyunu oynamadığımıza rağmen ben çok fazla bir şey kaçırdığımızı düşünmüyorum. Tabii ki de işte belki genç kızın karakter olarak benzemediğini, yüz olarak benzemediğini söyleyenler olabilir elbette ama bence yani oyunla ilgili fikrimiz olmasa dahi bu diziye başlayabilirsiniz. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Yani kaliteli bir saat geçirebilirsiniz. İlk bölüm için konuşuyorum. Dediğim gibi bu riski bir tık böyle güzel prodüksiyonla kırmışlar. Tabii bölümler ne kadar olur? 8 bölüm mü yayınlanır? 10 bölüm mü yayınlanır ilk sezon için ya da devamı gelir mi? Şu an için konuşmak doğru değil. Yani net bir bilgim yok. Fakat geleceği çok belli. Çünkü gerçekten ilk bölümde onun sinyallerini veriyorlar. Eğer bu ilk bölümdeki aksiyon çizgisi ve dramatik olaylar devam edilirse aynı performansta en iyi diziler arasına da girebilir. Şahsen 2023'ün şu anda en iyi dizileri arasında da gösterildiğine eminim. Zaten yayına girmeden %100 bir beğeni oranı almıştı. Yayınlandıktan sonra da bu değerlendirmeler sonucunda bir 2 puan düştü. %98 oranında şu anda bir beğeni oranı var. Beğeni oranı da bazı insanlar için tabii ki de böyle ön yargı olabilir. Hani bazı insanlar çok konuşulan şeyleri girip izlemeyi ya da okumayı sevmezler. Böyle bazıları da zaman verip sonra izlerler. Onları da gerçekten anlayabiliyorum. Böyle popüler kültürün de bir etkisi var orada. Ama pişman olmayacakları bir yapım. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Benim birinci bölümle anlatabileceklerim bu kadar. Biraz rahatsızım boğazımdan, kusura bakmayın. Doğaçlama bir video oldu. Normalde metin üzerinden ilerliyordum. Şu anda benim fikirlerim böyle. Umarım unuttuğum bir şey yoktur. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yorum kısmında da diziyle ilgili düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.